Aslanım. Hey maşallah. Hey canını yiyeyim be. Yürü oğlum yürü. Saat 6, 6.30 arkadaşlar. Selamünaleyküm dedik. İnşallah selamünaleyküm. Tarıyorlar ortalığı, tarıyorlar aslanlarım benim. Bal kaymak bunlar, bal kaymak. Fındık fıstık bunlar. Fındık fıstık.
Ya Allah, bismillah. Yapma yapma. Nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye? Oturuyorum kalkıyorum arkadaşlar. Kuzular. Verdiğim bütün emeğin karşılığını alıyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz siz? Maşallah. Maşallah. Bin kere maşallah. Allah nazarlardan saklasın seni. Haftalar geçti arkadaşlar. Aylar geçti. Ve bize bunları görmek kısmet oldu. O da bize sevinç veriyor. Biraz erken. Bunu iki sefer atmaca vurdu. Kuyruk paramparça oldu.
Of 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 of. <laughs> Dümeni yok bak, hele çekti harekete bak. Daha bunlar tam falan değil arkadaşlar. Bunlar sadece tabiri caizse şekerleniyorlar da bunlar. Ama bunlar bal kaymak. Motor motor. Kızışıyorlar arkadaşlar. Dediğimiz gibi verdiğimiz yemlerden mi dolayı bilmiyorum da. Hayvanlar tüye giriyorlar. Ne bir gerçekten başlı başına bir olay yani. Ama vazgeçmiyoruz arkadaşlar, vazgeçmiyoruz. Vazgeçmiyoruz. Her zaman bir dedemin lafı vardı rahmetli. Erken kalkan çorba içer derdi. Mesela bu kuş yavrulukta ortalığı duman etti. Bak hayvan şu anda, buna bir eş göstereceğiz arkadaşlar. Yumurtaya üstüne yumurtaya değecek. Ondan sonra göreceğiz bayım. Ama şu öndeki kuşu da aklınıza tutun arkadaşlar. Bir şey demiyorum. Bunun yavruluk videoları da var. İşte kuşun döneminden sonra, hızlı döneminden sonra eğer oynadığı zaman arkadaşlar, o zaman bal kaymak yani. Ve orada da arkadaşların marifetleri giriyor. Geçiyor daha doğrusu. Orada da marifetleri başlıyor. Yani ne yapıyorlar? Ne gibi bir uygulama? Hangi çeşit yem? Hangi saatlerde uçuruluyor? Kaç sefer uçuruluyor? Her kuş bir değil arkadaşlar gerçekten.
Şuraya bakın arkadaşlar. Bu ne ya? Gerçekten bura ne? Burada. Hani bu kadar yere kuşun gel. 10 dakikayı geçti video arkadaşlar. Gel. Burada yemi değiştirirsek arkadaşlar. Yani zengin yemi sırf buğdaya mı ne işte geçirsek kuşlar hasta oluyor. Buranın havasını gerçekten kuşlarımız şey değil. Ne derler ona? Buranın havasının sürekli değişmesi kuşları etkiliyor. Arkadaşlar eğer desteklerseniz sevinirim. O da bize ödül oluyor. Burada arkadaşlar yani Hollanda'da bunu da demek istiyorum. Ondan sonra kapatalım. Hollanda'da uzun yani yorucu kuş olmayacak arkadaşlar. Gerçekten eğer sen bu kuşu ne sebepten dolayı eğer haftalarca aylarca bekleyeceksen yani tabii yani böyle Ben hangisinin doğru, ne sebepten olduğunu demiyorum ama burada pratik kuşlar arkadaşlar, pratik kuşlar. Yani nasıl desem size, bu hazıra yakın, o hazıra yakın. Efendime söyleyeyim, gagaları 2 metre oldu. O <laughs> 10 dakika 15 dakika oldu. Her gün uçuruyorum arkadaşlar. İnanılır bir şey değil ya. Yine diyorum arkadaşlar, yani bazı kuşlara diyorum ya, uçurma stilidir vesaire. İnsanda akıl bırakmıyorlar bunlar ya. İçlerinde bir tanesi gezen bir kuş arkadaşlar. Az evvel kuş sermemin sebebi kuşları çekmek arkadaşlar. Çünkü yani efendime söyleyeyim, mesela şu gördüğünüz kiliselerde burada birkaç tane var. İçlerinde hep maşallah hep böyle atmaca katmışlar arkadaşlar yuvaları. Şu anda bunun dümeni yok arkadaşlar. Kuyruk yok gördüğünüz gibi. Öteki kuş geniş uçan kuş arkadaşlar. Şu başını alıp gidiyor. Ne bileyim yani. İşte o kuşu şimdi uçurduğumuz bir kuşa takıp ikisini de bir şurada bak ileride görüyor musunuz arkadaşlar? Görüyor musunuz? Orada. Ha, bak bu bizim, yani bizim derken bu tepemizde şey uçan kuşumuz.
Ben senin kuyruğun olaydı da ben göstereyim. Ha, bak görüyor musunuz arkadaşlar? Üstte. O kuş geniş uçuyor havasına göre. Yani iyi gezen bir kuş arkadaşlar. Yani benim yavrularda yavru başlamada arkadaşlar. Mesela diyelim ki bilmiyorum bunu millet dikkat ediyor mu bilmiyorum da taklasız kuşu yavruların yanına veriyoruz. Bunu bilir arkadaşlar, kuşçular da genç kardeşlere diyorum. Şimdi burada oyuna girmiş bir kuş ne yapacak? Vuracak gidecek, vuracak gidecek vesaire. Ve normalde buraya konmakta zorlanacak. Bizim amacımız zaman arkadaşlar yani taklası olmayacak. Gelecek dönecek. Böyle lap diye bahçenin içine girecek. İlk etapta ben pırıltı mırıltı da sevmem arkadaşlar. Bilmiyorum da. Yani pırıltı güzel bir şey yani ama bilmiyorum. Normalde 2-3 tane kuş sereceksin, çekileceksin. Oturacaksın, izleyeceksin. Zaten o gerekeni yapar. Ha demin ne dediydim arkadaşlar? Öyle bir kuşu ilk dönemde uçuruyoruz. Mesela onu alıyor. Diyelim takla olmayan kuş onun ilk döneminde. Sonra efendime söyleyeyim bunu gezdirecek kuş, yükseltecek kuş. Efendime söyleyeyim. Yani bunların bir şeyi var arkadaşlar, bir sistemi var. Yani ben kendim herkesin gibi şey ettiğimiz var arkadaşlar. Yapmayacağımız dediğimiz şeyi de yapmayalım. Baba motora baba baba baba. Asıl. Gelsin mi baba? Aslanlarım benim ben. Bunlara senelik kürler girilecek arkadaşlar. Kuş afarladı mafarladı arkadaşlar. Mutlaka takviye yapacaksın mutlaka. Yani hangi takviye gerekiyorsa yapacaksın. Hangi uygulama gerekiyorsa iç dış parazit olsun, kurt olsun. Efendime söyleyeyim. Etmek lazım arkadaşlar. Kuş kendini çekemiyor, kaldıramıyorsa Hele ki buranın şartlarında arkadaşlar. Burası toz pembe Miami Beach değil arkadaşlar. Burası Hollanda'nın hani tabiri caizse kurbağa şeysi arkadaşlar, ülkesi. Su üstüne kurulmuş. Her taraf nem oranı 90'ın üstü inmeyen bir nem oranı var. Ondan sonra efendime söyleyeyim takviye yapacağız. Güzel takviyeler yapacağız. Kuşumuzu canlandırıp performansı geriye düşmesi diye. Az evveli bir kuş uçurduk. Az evveli şu kuş indi. Kimi çekiyor lan? Az evveli şu kuşu çektik. Şimdi ben bu kuşu bir daha kıpırdatırsam arkadaşlar %100 kuzular gelin. Benim sabahım böyle arkadaşlar. Sabah böyle uyanıyorum. Bir kuşumuz eksik mi ya? Nerede o moruk? Arkadaşlar çok gezen bir kuş. Bak. Bunlar şimdi burayı yıkayacağım. Yemlerim. Yani şimdi değil. Bir saat sonra yemlerim. Ondan sonra efendime söyleyeyim. Kuşlarımızın mesela ne vereceğiz? Efendime söyleyeyim. Bu hafta mesela hangi karışım vereceğiz? Tara oğlum lan. Tara, tara kuş görsünler. Tara. Hey canını yiyeyim. Daha bebe bebe. İki sefer var ya atmaca götür, kuyruğunu aldı. Ötekisi pırr. Aslanlarım. Babayı duyuyor musunuz? Bu alemde eğer ki kafa tutulacaksa aslanlarım şunlara bak be. Eyt eyt. Hey hey. Kuzular. Bebişlerim. Arkadaşlar gerçekten kuşunuzla var ya bir olmak istiyorsanız korkmayacak kuş sizden. Yani bilmiyorum elinize gelip hani papağan gibi yemeyecek. Yani kuşunuz gitme sakın. Şimdi bunları burayı yıkarım arkadaşlar. Temizlerim. Ondan sonra görüyorsunuz yem bile yemiyorlar. O derece. Ne yemle terbiye, ne yemidir, ne falanıdır. Uçan kuş ne kadar gerekiyor? Şu kadar. Gerçekten fazlasını yemez arkadaşlar. Gel.
Şşt, şşt. Şşt. Bak kuşumuz oraya kondu arkadaşlar. Şimdi başka kişi olsa mesela derim kuş da ben bebe oraya gider oradan bakar. Onun tasmasını da takmadım arkadaşlar. O bir bebe. Yani şu anda tabiri caizse sabah bir kral gimin yesin içsin. Öğlen bir prens gimin. Akşam da bir dilenci gimin. Bu normalde kıvama geldi mi? Bu kıvama geldi mi? O hareketi çekemez. Yapamaz. O kadar basit. Yaptırmam da arkadaşlar. Ama şu anda yani yeni gak yapan kuşlarım. O şu anda koordinat çiziyor. O şu anda nasıl uçacağını. Bu tanıma sürecidir arkadaşlar. Genç kardeşlerim. Bunu oradan kovarsanız öbür tarafa gider. Öbür taraf, yani orada durmak istiyor şu an. Oraya gitti. Orada bırakıyoruz. Sıkıntı yok. Eğer bu full aç olsaydı, full aç olsaydı ki şu anda aç falan değiller. Şu anda 10 gün oruç tutabilirler tabiri caizse. O yüzden şu anda benim hatam. Yani şu anda gözüme bakmıyor kuş. Gözüme bakmadığı için de şu anda diyor ki ya ne yaparsa ben iyiyim burada. Ama şu anda aç olsaydı orada var ya ben ona kadar sayardım. Yem kutusu veya yem kutusunun açılmasını veya ben sağa sola yürümemle buraya dalardı arkadaşlar. Yani genç kardeşlerim bunu unutmayın. Kuşun hiçbir suçu yok. Bozaklarımız var, dumanlarımız var. Yani böyle arkadaşlar. Heh. Bak. Bak bebe dediğimize bak. Bak. Bakın arkadaşlar yani. Bak. Şimdi bu bebeğe kızılır mı? Bu nasıl bir bebe? Ha? <laughs> Kuzu aslan aslan. Çevir oğlum. Aslanım. Çevirsin tasmasını da harmanı da. Tamam az kaldı. Sen dön. Buyur. Tamam sen benimsin.
It's showtime. Oğlum başımızı döndürdün lan. Sen benimsin. Artık beni kontrol et diyor. Bak bu yavrular artık bizi kontrol altına al diyor genç kardeşlerim. Artık zamanı geldi diyor usta. Ustalığını göster diyor bize diyor. Ustalığını göster diyor artık bize. Kuşlarımız da havada. Ortalığı temizliyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi suluğumuzu ilaçladık. Bazı insanlar böyle arkadaşlar gerçekten bir şey anlatmakla göstermek, uygulamak farklı şeyler. Ben kuşlarıma böyle davranıyorum. Farklı insanlar farklı davranıyorlar. Ben bak şu kuşların her zaman bunları göstermemin sebebi arkadaşlar kafeste çıkmayan, kafeste olan sürekli bir kuşun duruşu, efendime söyleyeyim, lan dışarıda duran kuş bir değil. Dışarıda kuş arkadaşlar bir çalışan el vardır, nasırlı el vardır. Bir de normal öbür türlüsü vardır. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bunlar farklı. Şimdi bunları yumurtada olan var. İçeride de kuşlarımız var arkadaşlar. Hani şurada kuşlarımız var. Yani altlarda da kuşlar var. Sağda solda işte yumurta yatan kuşlarımız var. Yani bunu demek istiyorum. Şöyle. Yani bu arada bunun da dışını falan biraz sonra şey edeceğiz. İçinde kasarlı su var. Efendime söyleyeyim. Ondan sonra bittikten sonra güzelce gel. Ya yoruldu kuş artık ya. <laughs> Bizim biradere dedim bu halıyı nereye atacağız? Daha bir dedi şuraya at gitsin dedi. Tövbe estağfurullah. Yani arkadaşlar görüyorsunuz domateslerimiz var, biberlerimiz var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bak. Bu da öteki numara.